Şimdi yanında olmak vardı. Hapsolup dalmak gözlerine, kahvesinde demlenmek her yudumda. Seni içmek vardı. Bakışlarında kala kalıp zamanı unutmak, kopan fırtınaya inat, yüreğindeki rüzgarın melteminde sevdanla coşmak vardı.
Şimdi yanında olmak vardı. Her şiire seni yazmak, her mısrasında sana koşmak, gözyaşlarımdan sevgiler akıtıp sayfalardan mürekkebi taşırmak vardı. Kirpiklerinde düşen sevgiye yanaklarında yakalayıp bir buselik öpmek vardı. Öpmek vardı.
Şimdi yanında olmak vardı. Ellerinden tutup yüreğine sarılıp, gökyüzüne bakıp okyanusa adını çizip derinlere dalmak vardı. Yıldızlara seni anlatıp her yıldıza gülüşünü asmak vardı. Gözlerinin ışıltılarında muhabbetine dalıp gözlerinde aşkı bulup solunda kaybolmak vardı.
Şimdi yanında olmak vardı. Hasrete inat, vuslata sarılmak, yokluğunun geçmişte bırakmak, heyecanından kalp atışında olmak vardı. Vuslata imzamı atıp gönlüne düşmek vardı. Şimşekler çakan yağmurlara inat. Ufuk çizgisinde, gök kuşağında olup tutunduğun tek dileğim olmak vardı.
Şimdi yanında olmak vardı. Hüzne mezar kazıp huzura bahar olmak vardı. Bir anlık olsun dediğim hayalimde mavide seninle olmak, her şey yalanken tek senin gerçeğin olmak vardı. Derbeder olduğum sensizlikten kaçıp seninle yeniden doğmak, aldığım nefesine karışıp geleceğe başlangıcın olup kalbinin mührü, ömrünün sevdası olmak vardı.
Kırılsın bütün kadehler, yerlere Dökülsün meyler, sen yanımda yoksun ya. Yıkılsın meyhaneler.